Reva T V'den hayırlı günler diliyoruz efendim. Siyer-i Nebi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde biraz Ka'b bin Eşref'ten bahsedeceğiz. Ka'b bin Eşref Yahudi şairlerinden biri. Ama öyle bir kimse ki şair kelimesi onu ifade etmeye yetmez. Bu sebeple daha yakından tanıyalım. Zira onun İslam tarihinde kendine mahsus bir yeri var. Şanlı Bedir destanı sadece Mekke müşriklerinde değil, Medine Yahudi ve münafıklarında da büyük bir manevi çöküntüye yol açtı. Öylesine korkmuşlardı ki iliklerine kadar. İşte bu korku büyük bir kin ve düşmanlık doğurdu. O kadar ki iki cihan güneşine selam verirken bile bozukluklarının icabını yapıyorlardı. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha rivayet buyuruyorlar. Bir gün bazı kimseler Resulullah'ın yanına geldiler. Gelenler güya peygamberi selamladılar ama bu verdikleri selam, selam değildi. Hemen dikkatimi çekmişti. Yahudiler kelimeleri ağızlarında geveleyerek Esselamu aleyke demişlerdi. Yani ölüm sana olsun. Bu adi kurnazlığı yakalayan Resulullah'ın sevgili eşi ve müminlerin can annesi hak ettikleri cevabı bir tokat gibi soysuzların suratına çarptı. Ölüm ve lanet size olsun. Bu söz Yahudileri öyle yakalamıştı ki neye uğradıklarını şaşırdılar. Hafifliklerine anında iyi bir ders almışlardı. Ama asıl dersi kainatın en üstünü verdiler. Sakin ol ey Ayşe. Allah her işte yumuşak olmayı sever. Ayşe validemiz evet ama bunların ne dediklerini duymadınız mı ya Resulallah diye sorunca duydum ve ve aleyküm size de olsun diyerek mukabele ettim buyurdular. Bundan sonra sevgili peygamberimiz müminlere bir kıstas verdiler. Yahudiler size Esselamu aleyküm derlerse siz de onlara ve aleyküm dersiniz. İşte Ka'b bin Eşref Bakara suresinin kelimeleriyle bu Yahudi şeytanlarından biri. Söylediği şiirlerle Efendimiz'i ve fedakar arkadaşlarını kötülüyordu. İslam düşmanlarını tahrik ediyordu. Bedir zaferini Medine'ye gelen müjdecilerden işitince inanamadı. Fakat bunun kaçınılmaz bir gerçek olduğunu anlayınca kudurmuş gibi soluğu Mekke'de Muttalip bin Ebi Veda'nın yanında aldı. Bu müşrik ve karısı Atike Ka'b'ı bir ulu misafir gibi ağırladılar. Ka'b ise Bedir'de öldürülüp kuyulara atılan anlı şanlı kafirler için yakıcı şiirler söyledi. Hem ağladı hem dinleyenleri ağlattı. Ka'b içindeki nefreti Mekke'de döktükten sonra geldiği gibi yine gizlice Medine'ye geri döndü. Ka'b'ın dönüşü hemen Peygamber Efendimiz'e haber verildi. Buyurdular ki, Ya Rabbi Müslümanları Ka'b bin Eşref'in kötülüklerinden koru. Ve aziz eshabına dönerek sual buyurdular.
Allahu Teala ve Resulüne eza eden Ka'b'ın şerrinden müminleri kim kurtarır? Hem dili hem eliyle İslamiyet'e zarar veren bu adamın süt kardeşi Muhammed bin Müslime bu göreve talip oldu. Peygamberimiz tam yetki verdiler. Muhammed bin Müslime radıyallahu anh yine Efendimizin işaret buyurmasıyla Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a gitti. Hazreti Sa'd bin Muaz dedi ki, birkaç arkadaş bir araya gelerek Kaab'a gidin ve fakir ve muhtaç düştüğünüzü, bu sebeple borç erzaka ihtiyacınız olduğunu söyleyin ve kendisinden yardım isteyin. Fakat ne yapıp ederek onu hisardan dışarı çıkarmaya bakın. Dışarı çıkınca da işini bitirirsiniz. Evs kabilesinden beş kişi toplandı. Muhammed bin Müslime yanına bir kişi daha alarak Yahudinin hisarına gitti. Ka'b süt kardeşini karşısında görünce şaşırdı. Onlar da, ey kardeşimiz, Muhammed yüzünden akrabalarla aramız açıldı, geçim darlığındayız diyerek Ka'b'ı zor ve yardıma muhtaç vaziyette olduklarına inandırdılar. Ödünç erzak istediler. Katmerli kafir, kadın veya çocuklarınızdan birini rehin verirseniz bir şeyler düşünürüz dedi. İki müminin tüyleri diken diken oldu. Olur mu ya Ka'b? Bari mertçe başka kapıya de. Servetimizden olduk, şerefimizden de mi olalım? Müminler beş kişinin hançer, kılıç, kalkan, ok, yay ve mızraklarını rehin bırakmak karşılığında Ka'b'ı ikna ettiler. Biz rehinleri hazırlayalım, sen de erzakı hazırlat bahanesiyle Yahudi'den ayrılan iki mümin üç arkadaşlarıyla buluşarak Peygamberimize gittiler ve gelişmeleri arz ettiler. Efendimiz bu sahabileri uğurlarken hayır duada bulundular. Allah'a emanet olun, Ya Rabbi sen yardımcıları ol. Beş mücahit Ka'b'ın hisarı önüne geldiler. Sultan bin Selame aşağıdan seslendi. Ya Ka'b, biz geldik. Rehineler de yanımızda. İstersen sen de buraya gel. Ka'b hiç itiraz etmeden peki dedi. Oysa siz yukarı gelin diyebilirdi. Peygamber duasıyla yola çıkmış müminler karşısında şaşırmıştı. Karısının ikaz ve itirazları da kâr etmedi. Sıcacık yatağından çıkarak genç hanımının çırpınışlarına zerrece aldırmadan ve yanına kimseyi de almadan kale kapısına yürüdü. Sürgüyü çekerek ağır kapıyı araladı ve müminlerin yanına vardı. Hoşbeşten sonra bir saat kadar ödünç ve rehin meselelerini görüştüler. Muhammed bin Müslime birden yeni fark etmiş gibi bu gece ne güzel bir mehtap var dedi. Diğer arkadaşları onu doğruladılar. Hadi öyleyse Acuz Vadisi'ne doğru uzanalım. Ka'b bir anda kendini misafirleri arasında yürüyor buldu. Böcek sesleriyle dolu, aydınlık, güzel bir geceydi. Sultan bin Selame Ka'b'ın saçına eğilerek "Ya Ka'b, ne güzel koku sürmüşsün" dedi. Yahudi kibirli konuştu. Elbette bu muhitin en güzel kadınlarıyla ben evliyim. Sultan Ka'b'a doğru uzandı ve kuvvetli pençeleriyle Ka'b'ın örgülü saçlarından öyle bir kavradı ki Yahudinin kurtulması artık imkansızdı. Sultan bin Selame can havliyle elinden kurtulmaya çalışan düşmanı zapt etmeye uğraşırken bağırıyordu.
Vurun Allah düşmanına. Kılıçlar inip kalkmaya başladı. Muhammed bin Müslime hançeriyle kafirin karnını göğsüne kadar yardı. Bir kılıç darbesiyle de kafasını gövdesinden ayırdı. Ka'b can verirken öyle müthiş bir çığlık kopardı ki bütün vadi yankılandı. Müminler öyle bir hırsla kılıç vurmuşlardı ki arkadaşlarından Haris bin Evs de yaralanmıştı. Onu ve Ka'b'ın kanlı kafasını alarak hızla Acuz Vadisi'ni terk ettiler. Yahudiler peşlerine düştülerse de Müslümanlar izlerini kaybettirmeyi başardı. Sabaha karşı tekbir sesleriyle huzuru saadete vardılar. Tekbir seslerinden Ka'b şiretinin kellesinin getirilmekte olduğunu anlayan sevgili peygamberimiz kalkıp namaza durdular. Ve namazdan sonra mücahitleri evin kapısında karşılayarak kendilerini tebrik ettiler. Yaralı sahabinin yarasına mübarek tükürüklerinden bir miktar sürdüler, yara iyileşti. Ertesi sabah Resulullah Hazretleri buyurdular ki, Yahudi ricalinden öldürmeye muktedir olduklarınızı öldürünüz. Zira onlar aramızdaki anlaşmayı çiğnediler. Biraz sonra da Yahudiler geldi. Panikteydiler. Bir Yahudi, adamların bu gece büyüklerimizden Ka'b bin Eşref'i kaçırıp öldürdüler. Başka bir Yahudi, hem de sebepsiz yere öldürüldü dedi. Peygamberimiz şamatacıları susturdular. Eğer yerinde rahat dursaydı kimse kılına bile dokunmazdı. Ama o öyle yapmadı. Şiirleriyle bizi çok incitti. Münkirleri üzerimize kışkırttı. İçinizden başkaları da aynı hatayı işlerse onlara da layık oldukları ceza verilir buyurdu. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz bazı müminler ve Medine Yahudi liderleri Remle binti Haris'in bahçesindeki hurma ağacının altında bir araya gelerek bir barış antlaşması yaptılar. Antlaşma saklanmak üzere Hazreti Ali'ye verildi. Ka'b'ın katli Yahudileri hizaya getirdi. Sinmişlerdi. Peygamber şairi Hasan bin Sabit yazdığı bir şiirle Ka'b'ın öldürülmesindeki hüner ve ustalığı methü sena etti. Böylece bu bölümümüzün sonuna geldik. Siyer-i Nebi'de yeni bölümlerle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.